Fosil enerji petrolün dışında yenilenebilir yeşil enerji üretimiyle maliyetlerin düşürülmesi, karbon kirliliğinin önüne geçilmesi planlanıyor. Bu konu ile ilgili Kocaeli Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nuh Zafer Cantürk, TV41 kameralarına yaptığı açıklamasında yenilenebilir ve yeşil enerji ile ilgili fakültede çalışmaların genişletilerek devam ettiğini açıkladı. Cantürk, yeşil enerji kullanımıyla hem maliyetlerin düşürülmesinde hem de hava kirliliğinin önlenmesinde bir avantaj sağlıyoruz dedi.
Yenilenebilir enerji bizim bu yaptığımız KABEV projesiyle yıllık 3-4 milyon liralık bir kar elde edilebiliyor. Yine kampüs tarafına benzer bir şey, yani diğer fakültelerin olduğu tarafa yeni bir böyle bir çalışmamız var, yine uğraşıyoruz. Ama yine öğrendiğimiz bir şey, ihale edebiliriz uygun alanları. Yap işlet devret modeliyle gelip kurarlar, işletirler. Bizim elektriğimizi karşılarlar. Hatta bir miktar para da alabiliriz. Yok, çare değil, daha çalışmadık bunu. Çünkü verimli alanlarımızın ne kadar verimli olduğunu bilmiyoruz. Belki onunla ilgili bir çalışma yapar arkadaşlarımız. Ondan sonra öyle bir şey düşünür. Gelir kaynağı değil, en azından gelir kayıplarımızın azalması açısından. Aynı zamanda da sıfır atık, karbon atık oranını azaltması açısından önemli.